Kızın yeniden doğduktan sonraki ilk hareketi uzun saçlarını kendi elleriyle kesmek oldu. Artık hayatta kalmak istiyorsa kendini değiştirmesi gerektiğini anlamıştı. Geçmiş hayatında muhteşem oyunculuğuyla uluslararası bir ödül bile kazanmış ünlü bir sinema oyuncusuydu. Ancak ödül töreninin yapıldığı gün, kırsal kesimden bir kadın sahneye çıktı ve onu kocasını baştan çıkarmakla ve çocuğunun ölümünden sorumlu olmakla suçladı. Kız öfkelendi. O kadının kocasını bile tanımıyordu. Ancak kadın, aktrisin tanımadığı bir adamla görüldüğü bir otelin güvenlik kamerası görüntülerini gösterdi. Görüntüleri gören nişanlısı öfkelendi ve onu ahlaksız olmakla suçladı ve nişanlarını bozdu. O anda, üvey kız kardeşi de ortaya çıktı ve herkesin önünde kızın iki hayat yaşadığını söyledi. Biri ekran için, diğeri gerçek hayat için. Babası utanarak onu kızı olarak kabul etmeyi reddetti. Kız kendini savunamadı bile. Daha bir şey söyleyemeden öfkeli köylü kadın onu bıçaklayarak öldürdü. Ama kader ona bir şans daha verdi. Aynı gün, ödül töreninin olduğu gün uyandı. Bu sefer üvey kız kardeşi ona şarap teklif ettiğinde tereddüt etmeden yüzüne fırlattı çünkü geçen sefer içtikten sonra bilincini kaybettiğini ve suçlayıcı videonun çekildiği bir otele götürüldüğünü hatırladı. Artık tüm bu kurulumun üvey kız kardeşi tarafından planlandığını anlamıştı.